Merhabalar sevgili dostlar, ben Gizem Yıldız. Namı diğer Sağlığın 7 Gizemi. Sizlere çok güzel bir gün diliyorum, hafta diliyorum. Bu kaydı her ne zaman dinliyorsan günaydın, iyi geceler, günün güzel geçsin. Her ne istiyorsan kalbindekinin en güzelliği senin en yüksek hayrına gerçekleşsin. Evet dostum, bugün nefesten bahsedeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi vücudumuz mükemmel bir yapıdadır. Eğer en iyi mekanik yapı, en teknolojide en yüksek yapılan şeyi sorsalardı hiç kuşkusuz insan derdim. Çünkü insan öyle bir teknolojiyle yapılmış ki kendi kendini hasta da edebiliyor, tedavi de edebiliyor. Bunu gerçekten hiçbir insan henüz gerçekleştiremedi. O kadar güzel robotlar yapılıyor ki yine de bir insan kabiliyetinde olamıyor. En mükemmel teknolojik, mekanik yapı Yaradan'ın bize vermiş olduğu bedenimizdir dostlar. Bu kusursuz yapı nefes alıp vermeye programlanmıştır. Hiç düşünmeden, hatta farkına bile varmadan nefes alırız. Ve bunu günde 21.600 kez yaparız. Evet, yanlış duymadın dostum. 21.600 kez. Bu eylemi ilk doğduğumuzda diyafram kasını kullanarak orijinal haliyle yaparız. Ki bu en doğru nefes uygulamasıdır. Zamanla bozulan diyafram kullanımıyla ciğer kapasitemizin tamamını kullanamamaya başlarız. Bunun nedeni de yaşadığımız travmalar, epigenetik durumlarımız, aileden aldığımız, çevreden aldığımız duygu durumlarımızdan dolayı. Bunu kendi kendimize ne yazık ki bozuyoruz. Zamanla halbuki iç organların, salgı bezlerinin, sinir sistemi, dolaşım sisteminin ve beynin çalışması için oksijene gerek vardır. Yeterli ve düzenli oksijenle beslenmeyen hücreler yaşlanır. Nefes yaşam kaynağıdır. Nefes almadan asla yaşayamayız. Belki en fazla 3 dakika, hadi bilemedim profesyonel yüzücüysek 5 dakika. Doğru nefes almanın standardı nefes alırken diyaframı kullanmaktır. Solunumu sadece burundan yapmak, düzenli nefes almak olduğu Dünya Sağlık Örgütü tarafından da belirtilmiştir. Göğüsten nefes almak yerine diyaframdan yavaş ve derin nefesler alarak akciğerimizin kapasitesini arttırabiliriz. Kendimizi hastalıklardan koruyabiliriz. Nefes alırken diyaframı aşağı iteriz. Ciğer genişler. Nefes verirken de diyaframı iyice yukarı doğru çekeriz. Böylece kalbe de masaj yapmış oluruz. Dolayısıyla daha kaliteli ve yeterli nefes almış oluruz. Bu nedenle nefes alışverişi yaparken nefes aldığımızda karnımız iyice böyle dışarı doğru itilir. Nefes verdiğimizde de karnımızı iyice içeri doğru çekeriz.
Günlük yaşamdaki duygusal değişikliklerimiz, heyecanlanmamız, sinirimiz, öfkemiz ya da sevinme nefes alışveriş oranını çok fazla sayıda etkiliyor dostum. Eşit ve düzenli nefes duygusal heyecanlanmayı kontrol eder. Örneğin, kızgınlık ve korku anında sempatik sinir sistemi bedeni korumak için adrenalin salgılar. Karaciğer glikoz salgısını artırır. Bu arada kan akışı artarak kalp atışları hızlanır. Bu durum alarm ve savaş ya da kaç durumudur. Bedeni çok yorar. İşte bu noktada düzenli ve derin nefes almak parasempatik sistemimizi tetikler ve sempatik sisteme zıt çalışan parasempatik sistem kalbi yavaşlatır, tansiyonu düşürür ve bedeni rahatlatır. Eğer sürekli gergin hissediyorsan, sürekli yorgunsan, bedenin ağrılıysa, kronik strese maruzsan bil ki senin sempatik sistemin çok aktif çalışıyor ve parasempatik sistemini devreye sokamıyorsun dostum. Bunun için günlük hayatında kendi kendine ekleyeceğin birkaç nefes çalışmasıyla, birkaç nefes tekniğiyle çok kolay kendi kendini aslında iyileştirebilirsin. Ne antidepresana ihtiyacın var, ne böyle uzun uzun psikoterapiler almaya ihtiyacın var. Bunu sadece kendi kendine uygulayacağın nefes teknikleriyle aşabilirsin. İnan bana. Yogada da nefes o kadar önemlidir ki yogi yaşam süresini gün sayısına dek değil, nefes sayısına göre ölçer. Bu sebeple yaşamı uzatmak ve kalitesini artırmak için pranayama dediğimiz nefes egzersizleri yapmayı önemli görür. Prana, nefes, hayat, solunum veya güç anlamındadır. Ayama ise uzama, genişleme anlamına gelir. Pranayama, nefes genişletme, nefes kontrolü yani nefes egzersizleridir. Nefes almak ve vermenin fiziksel boyutu dışında duygularımız açısından da önemi vardır. Yogada nefes almak, puraka, duyguları içine çekmek, nefesini tutmak yani kumbhaka, sessizliği dinlemek ve vermek, rechaka, paylaşmaktır. Yoga'nın ilk hedefi zihni sakinleştirmek ve kontrol etmek olduğundan yogi nefesini ustalaştırmak için ilk önce pranayama öğrenir. Ben bir yoga eğitmeni olduğum için bunu başardığımı düşünüyorum ve çeşitli gün içinde duygu durumlarımda, onun dışında gün içinde mesela diyelim ki olmuyor, yaşamıyorum çok şükür ki ama başım ağrısa ya da bir hazımsızlık sorunu yaşasam ya da yorgun hissetsem, enerjim düşük olsa ya da gergin hissetsem hemen yapacağım 3 dakikalık, belki bilemedin 5 dakikalık bir nefes egzersiziyle en mükemmel halime gelebiliyorum. Bunu ben yapıyorsam neden sen de yapmayasın?
Daha iyi yaşamak için nefes egzersizleri yaparız. Yogi Iyengar bunun için şöyle der. Pranayama'da nefes uzadığı için pranayama pratikleri ömrü uzatır. Sürekli pranayama pratiği yapan biri zihinsel değişim yaşayacak ve kötü alışkanlıkları olmayacaktır. Nefes vermemiz vücuttaki toksinleri atmamıza, hastalıkları bu sayede önlememize yardımcı olur dostum. Vücudumuza giren bol oksijen hücreleri, bütün organları, kasları, sinir sistemini beslediği için de oksijen vücuda girdiğinde vücudun canlanmasını ve bizim daha az, hatta belki de hiç hastalanmamızı sağlar. Hastalanmamamızı sağlar. Nefes egzersizleri iç organlara masaj yapar, sindirime yardım eder. Hele hele bazı nefes tekniklerinde pompalama gibi karın hızlı ve ritmik bir şekilde inip çıkar, sindirimi müthiş kolaylaştıran bir yöntemdir. Bunun sonucunda da zayıflama da söz konusu olur. Eğer fazla kilolarımız varsa tabii ki. Nefes egzersizlerini etkili uygulamak aynı zamanda kendimizi kontrol etmemizi, irademizi artırmamızı sağlar. Nefes egzersizleri bedeni ve zihni rahatlatır, stresi atar ve bedenin rahatlamasını sağlar. Beden ve zihin rahatladığında artık ruh da rahatlamıştır. Sinir bilimci Richard Davidson ve Dalai Lama 1992'de Hindistan'da yaptıkları ortak çalışmada yıllarca nefes egzersizi yapan Tibetli rahiplerin beyinlerini araştırdılar. Sonuç olarak rahiplerin beyin impulsları gamma dalgalarının ve zihinsel aktivitelerinin yüksek olduğunu, nefes teknikleriyle beyin işleyişinin kalıcı olarak değiştirebileceğini buldular. Benzer bir araştırmada Massachusetts Üniversitesi'nde araştırmacı Kabat-Zinn tarafından Zen Budist, Katolik rahipler ve Sufiler ile yapılmış dostum. Zihin eğitilebiliyor olduğu sonucuna varılmış ve bunama, Alzheimer, demans gibi hastalıkların nefes teknikleriyle önlenebilir olduğu düşüncesi ortaya çıkmış. Ne tuhaf değil mi? Hala tıbbın bu kadar gelişmiş olduğu, tıbbın bile Alzheimer'a, demansa, bunamaya çözüm bulamadığı bir şeye nefes egzersizleri önleme sağlıyor. Diyaframdan alınan nefese uyku nefesi de denir. Biz karın nefesiyle doğarız. Sonradan korkular, endişeler, stres nefesi kısaltarak vücuda sıkışmayı öğretiyor. Böylece göğüsten daha kısa ve sığ, az nefes almaya başlıyoruz. Bu sebeple öfke duyduğumuzda bize ilk söylenen şey derin bir nefes al, nefesini tut denmez. Nefesini özgürce alıp ver. Sus ve derin nefes alıp ver deriz. Çünkü korktuğumuzda ya da öfkelendiğimizde bilinç dışı olarak nefesimizi tutarız. Hani bu zamana kadar hep diyorduk ya, vücudun iki tepkisi var. Savaş ya da kaç.
Diğeri neydi? Dinlen ve sindir. Ha bir de o tepkiye işte şimdi üçüncü bir sinir tepkisi eklendi. Donma. Bazen de donup kalıyoruz. Ha işte bu sırada da nefesimizi tutuyoruz. O yüzden nefesimizi tutmayacağız ve derin nefes alıyorsak artık öfkeli olmayacağız. Doğru nefes aldığımızda o yaşam enerjisi bir yandan da bizi kaygılarımızdan arındıran, rahatlatan bir enerjiye dönüşmüş olur dostum. Her dersimde öğrencilerime nefesini dinlemelerini söylerim. Nefeslerinin sesini dinlemek, nefese odaklanmak, nefesini izlemek zihnimizi yavaşlatır. Beden-zihin bağlantısını hissetmemizi sağlar. Hem söylenen şekilde nefes egzersizini yapıp hem kendimizi dışarıdan gözlemleyebilmeli, içimizdeki nefes akışına duyarlı olmalı, konsantre olmalıyız. Nasıl ki orkestra şefi hem bütünüyle çalınan eseri hem de tek tek gitarı, kemanı, piyanoyu duyuyorsa, bir kişi de hem nefesini hem hissettiklerine hem de kendine odaklanabilir. Eğer doğru nefes tekniklerini, pranayama egzersizlerini benden öğrenmek istersen benimle iletişime geçebilirsin. Görüşmek üzere dostum. Nefesinin farkında olduğun, andan ana akışta olduğun bir an diliyorum. Hoşça kal.